Arkadaşlar merhaba. Bugün Boombeach oyununa hoş geldiniz. Bir dakika, burası Kara Muhafızlar yerine karşı operasyon üssü olacak. Evet arkadaşlar, bugün Boombeach oynayacağız arkadaşlar. Ee, Boombeach yani Supercell'in oyunu ama yine de bazen oyun bulamadım. Mesela, mesela e, Clash of Clans'ta, Clash Royale'de bayağı e, iç- <laughs> içerik de bulamamıştım. Bunu oynayayım dedim. Boombeach, bu da Supercell oyunu. Bakalım hemen geçelim abi. Hemen oyunumuza başlayalım. Keskin Nişancı Kulesi diyor ki gözcüler düşman gemilerinin yaklaştığını söylüyor. Oğlum biz burada varız, sen kimsin? Ben kara muhafızlardan Teğmen Hammerman. Hammerman. Tipini, e, tipi bayağı güzelmiş adamın. Bayağı iyi tipim var. <laughs> Evet, bu adalar artık bize ait. Sizin zavallı üstünüzü ezip gece- geçeceğiz. Öyle kolay değil kardeşim. Öyle kolay değil. Umarım keskin nişancımızı saldırıya püskürtebilir savaş izi. İnşallah kardeşim, çünkü köy patlar oğlum o zaman. Olabilir miyiz lan? Beyler biraz dikkatli olun. Bunu ben önce de oynamıştım ama geri sildim. Geri en baştan oynayayım dedim. Ana aldık lan. <laughs> Demek gözcülerimi geri püskürttüm. Gelecek sefer hiç adil bir savaş olmayacak. Yani kardeşim bura daha yeni kuruluyoruz, hemen düşman saldırıyor falan. Aynı Clash of Clans gibi. Keskin nişancımız günü kurtardı. Adama bir madalya vermek lazım. Bu da bizim yardımcı oluyordu değil mi? Doğru. İnisiyatif almamız ve etrafımızdaki adalara özgürlük getirmemiz gerekiyor. Hadi vurucu bir kuvvet oluşturalım. Çıkarma gemisine birkaç piyade gönderelim. Sen adamsın. Bayağı kafası çalışıyor adam. <laughs> Evet, hemen devam edelim. Köyümüz bayağı güzelmiş ya. Bu ne karargah? Bu herhalde bizim belediye binamız. Yeter, yeterince güçlü bir vurucu güç için bir tane daha çıkarma gemisine ihtiyacımız var. Hemen çıkaralım. Bayağı da biraz e, savaşmamız <laughs> lazım herhalde bu, bu adayı kurtarmak için yani. Bazen bazı düşmanlar varmış. Bu gemiye biraz daha piyade yükleyelim. Aslında Arena of Valor da vardı ama bilmiyorum, bunu oynamıyorum. Hemen bunu da koyalım, koyalım. Çıkarma gemisi. Zaten beş tane asker yetmez. Piyadeler hazır. Hadi düşmanla savaşalım. Tabii kardeşim, hemen düşmanla savaşalım. Düşman üssü. Bakalım düşman üssüne gidelim. Buraya mı atıyoruz? Attık. Bunları da koyuyoruz. Bunu da mı koyuyoruz? He, kıyıya koyuyormuşuz. Tamam, koyduk. Aslında bunu koymamıza gerek yokmuş aslında da. Neyse, hızlı yakalım bari.
Askerlerimizin bayağı kafası çalışıyor. Bayağı iyi vuruyoruz. Tabancayla vuruyoruz herhalde. Evet. Köyü aldık. Altın falan. İçinden insanlar çıktı lan. İşgalcileri püskürttüğün için teşekkürler. Bu iyiliğini karşılıksız bırakmayacağız. Gerek yok ya oğlum biz. Ya tamam tamam. Tamam tamam hadi. Biraz artistik yaptım ama. Çok iyi düşman üssünü yok ettik ve bölgedeki ada, ada sakinlerini kurtardık. Güzel. Ana üsse geri dönelim. Hadi bakalım geri dönelim. Komutanım, bu üssü geliştirmemiz ve gücümüzü artırmamız gerekiyor. Tabi oğlum yani kara muhafızlar var. Kara muhafızlar çok sinsidir. Onlarla sahillerde çarpışacağız ve asla teslim olmayacağız. Tabi oğlum. Bunun kafası çalışıyor. Evet, radarı koyalım. Radarı nereye koyalım? Bu radar neymiş ki? Bunu koyalım abi. Bakalım radar ne kadar işe yarıyor. Evet. Ekonomi. Altın deposu. Koy. Ha, bir tane inşaatçı var değil mi? Anladım. Sadece bir tane inşaatçı. Bekleyelim bari. Biraz köyü keşfedelim arkadaşlar. Ee, burada bir dere var. <laughs> Dereden sular akıyor. Hmm. Bu ne lan? Aa, burayı ben biliyordum. Dur bir dakika. Terk edilmiş bir sığınağa benziyor. Üssümüzü güçlendirdikten sonra gidip araştırmayı öneriyorum. dört seviye karargah gerekli diyor. Bismillah, daha karargah. Bir seviye. Daha abi daha bu videoları daha çok attığımda bayağı da geliştiğimizi bunu hemen yapacağız herhalde. Bu ne abi? Kaya. Taş, ağaçlar. Güzel abi. Burayı ben sevdim adı. Ve ben adayı çok seviyorum ya böyle. Normalde olsun. Ama biz bu adada ne yapacağız? Şuradan denizden açılıyoruz. Şöyle gidiyoruz. <sighs> Anladım anladım. Evet, şuradan ağaçlar var. Ee, şimdi burada dere var, ağaçlar. Hep aynı şey ama başka da bir şey yokmuş. Çok da keşfedilecek bir şey yok. kırk beş saniyemiz kaldı arkadaşlar. Buraya bakalım, burada ne var? Haberler falan var. Boombeach haberleri. Videolar diyelim. Rank of Up Fest. Bunlar savaşıyor herhalde. Buradan yeni şeylerimiz az, özel teklifler, güçlendiriciler. Koda girelim. Bilmiyorum ya. Bir tanıdığım bir YouTuber var mı acaba? İçerik üreticisine. Neyse, buna sonra bakarız. Şimdilik <clears throat> Şimdilik aklıma gelmedi. Burada kara... Bu ne abi? Gambot. Gambot ne? Gambot'u bilmiyorum. Aynı Clash of Clans gibi arkadaşlar, her şeyi yükselttikten sonra bunları yapıyorsunuz. Bayağı da Clash of Clans oldu. Evet, radar yükseldi. Buraya da ne dikiyoruz? Altın deposu. Altın deponu, depomuzu dikelim. Radarı şöyle koyalım. Ama fena oldu vallahi. Çok inanılmaz oldu şu an. Şunu şöyle koyalım.
Ben okçu kulemizi şöyle koyalım da. Öyle daha iyi olsun. Şu kereste fabrikasıyla belediyenin yeri değiştirsek olur mu? Şunu şöyle koyalım. Karargahı şöyle koyalım. Tamam. Fena olmadı yani. Yani köyümüz yavaş yavaş gelişiyor. Güzel. Ne dedim? Saldıralım var arkadaşlar. Ee, keskin nişancı. Şurada ne var? Ee, ne var? beş elmas. beş elmasımızı aldık. elli beş elmasımız oldu. Ee, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz kırk altın, üç yüz iki odun. Evet, bin dört yüz, bin dokuz yüz kırk evet. Ulan ne yaptık? <laughs> Pardon. Uçucu malzemeler. Şunu keskin nişancıya bakalım. Saldır diyelim direkt. Evet, direkt saldırıyor. Şuna koyalım. Evet arkadaşlar, ne yapıyorlar? Ana dur lan, bir tane daha koyalım o zaman. Şimdi ölebilir bizim askerler. Dört tanesi yok edebilir mi lan? Yok arkadaş, yok edemez, yok. İyi ki koymuşuz. Evet. Bura, burada aynı ada ama bura başka ada. Değişik ada bura. Evet, belediye binasını yok edelim. Zaten hepsi yıkılır. Aynen abi. Belediye binası yıkılırsa hepsi yıkılıyor zaten. Tüm güç taşlarını kap. Diğer her şeyi bırak ve gidelim buradan. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Bu adamlar bizi hapsetti ve kutsal putlarımızı aldı. Bunlar hain arkadaşlar. Kara muhafızlar. Ee, bayağı da aldık. Bunlar da yani iyilik yapmak zaten dünyanın en güzel bir şeyi diyebilirim. Evet, eve dönelim bakalım. Evde bayağı yükseltecek şeyler var. Ekonomide hiçbir şey kalmamış. Savunmada hiçbir şey kalmamış. Destekte dekorasyon. Çok yakında diyorum. Arkadaşlar neyi yükseltelim? Bunlar yükselmiyor. Zaten bunlara bakıyoruz şuradan. Bunları yükseltebiliyoruz. Karargahı direkt yükle, yükseltmeyeceğim. Ee, konut konut ne ya? Bu konutu yükselteyim ben en, en iyisi bir. Hemen sonra okçu kulesini yükseltiriz. Daha iyi olur bence. Şuraya bir takviye yapalım. Dur lan. Yükseltmeyeceğim değil mi? Doğru, yanlış yaptım. Takviye yap. Ve iki dakika, iki dakika daha bekleyelim ve saldıralım, daha iyi olur. Hemen bekleyelim. Evet, şimdi kime geliyoruz? Uçucu malzemeler. Hemen bunu bir arkadaşlar bir gözcülük yapalım. Bunun bir köyüne nereden saldırırız? Tamam ya, bu köyü de alabiliriz diye düşünüyorum.
Burada tam bir dağlık alan ya. Kapalı alan, hiç sevmedim vallahi burayı. Daralttı sanki benim biraz. Radar var. Ee, bu ne? Ha, bu makineli tüfek, bu vuruyor zaten. Buradan ikmal malzemeleri var. Aynısı. Burada karargah. Tamam, biz bunu alabiliriz her türlü. Sadece bu vuruyor. Zaten buna iki tane attık mı zaten. Şuradan bir tane koysam buna hepsini alabilir mi acaba? Ama yok ya, alamaz bence. Çünkü bu makineli yani. E, şey vuruyor. Taramalı hem de hiç böyle e, durmadan ta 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 diye vuruyor yani. Evet, hemen evimize geri dönelim. Biz iki seviyeymişiz. Bunlar bir seviye. Arkadaşlar e, bunu aldıktan sonra bir tane yol açalım. Buradan para vererek yol açıyoruz ve böyle gösteriyorum. Bayağı da iyi. Bayağı da iyi oldu ya, evet. Eve dönelim bakalım, evimize dönelim, evimize bakalım. Evet, otuz yedi saniyeleri falan var. Hemen bakalım hangi, hangi yeri yükseltelim? Yani hangi yeri açalım? Bence şurayı açalım. Ee, hatta bir dakika arkadaşlar, bunu yük, bunu yani bunu e, yok ettikten sonra tabii yok edebilirsek burayı açalım o zaman. Yavaş yavaş yapalım. on beş saniye kaldım. Bu ne lan? Ana çekirgeymiş. Boombeach videoları da tabii gelecek arkadaşlar Boombeach'te. Ama ismi de güzel, Boombeach. Evet, beş saniye kaldı. Bu neymiş ya? Bizi kurtardığın için teşekkürler. Kötü adamlarla savaşmaya yardım etmek için sana biraz altın vermek istiyoruz. Diğer köylerde kurtarırsan, diğer köyleri de kurtarırsan eminim onlar da sana yardım edecektir. Eyvallah eyvallah, teşekkürler. Yani arkadaşlar yedi altın yedi altındır ama vermeye gerek yoktu biz. Biz kurtardık o da o, o bize yeterdi. Neyse, teşekkür ederiz. Uçucu malzemeleri hemen saldıralım hiç, hiç zaman kaybetmeden. Şuradan iki tane buna yolla. Bence bir tanesi halledebilir onu ya, bir takım. Halledebilir mi abi? Bence hallettiler. Ama hızlı olması için şunu da koyalım yine. Yani yine elimizdekini arkadaşlar koyalım. Bunu buraya atalım. Öğrenin biraz. Yani hızlı olsun diye, hızlı vuralım diye. Hızlı bitirelim diye. Şunu da buraya atalım. Ana direkt bitti lan. <laughs> Bu bu kadar mıydı? Evet, bizi kurtardığın için teşekkürler. Hiç yemek vermeden ve dinle, dinlenmemize izin vermeden bizi günlerce çalıştırdılar. Ya bu kötülüktür arkadaşlar. Kara muhafızların köylerini hep yok ediyoruz ve oradaki insanları kurtarıyoruz. Bu da bizim için büyük bir iyilik ve savaşıyoruz. Keşfet diyelim. Ne diyor burada? Balistik tehlike. Buradan da bunu görüyoruz. Konutumuza bir dakika kalmış. Takviye yapalım hemen askerlerden. Hatta savaşalım.
Okçu Kulesi'ne de e, bir dakika kalmış. Hatta ondan sonra da Okçu Kulesi'ni yükseltmemiz daha mantıklı olur. Oo, bu adam dört seviyeymiş. Aslında bir gözcülük yapalım bakalım, hemen saldırmayalım. Adam dört seviyeymiş. Ne var? Bir keskin nişancısı var. Bir yerli kulübesi. Tamam, bir de karargah, bir de havan topu. Buna en az iki tane e, ordu gerekmesi lazım. Yoksa alamayız. Yani yine köleleri çalıştırıyorlar herhalde. Burada başka bir köy ama altınla odunu fazla. Kapı. Evet. Altınla şey fazla. Hemen devam edelim arkadaşlar. Balistik tehlike. Evet, her şeyimiz hazır. Yine saldıralım. Ve son e, videoyu kapatalım. Bayağı da eğlendim ben açıkçası. Şunları biraz vuralım. Saldıralım arkadaşlar. Bu sol tarafa saldırmamıza gerek yok. Zaten belediye binasını yok ettiğimizde direkt o ölüyor zaten. Hiçbir sıkıntımız olmaz yani. Havan topu çok vursaydı <laughs> tehlike olur. Aha tamam, alabilir miyiz? Lan vurma lan. Arkadaşlar hızlı vurun. Gerçekten bir takımla burayı alamazdık zaten, onu biliyorum. Evet, bir tane de buraya vuralım arkadaşlar ve bitti, mükemmel bir şekilde aldık. Seni mağlup ettiğin adamlar kendilerine kara muhafızlar diyor. Neden bizi saldırıyorlar? Neden eski heykellerimizi parçalıyorlar? Yani kendilerini bir kral herhalde sanmaya çalışıyorlar. Yani e tabi bizim gibi mesela köyler kursalar yine onlara bir şey demiyoruz ama köleleri çalıştırmak gerçekten kötü bir şey. Komuta gelişimizi desteklemek için bize bir ikmal sandığı gönderdi. Aç ve bir ödül seç. Zafer puanı kazanarak daha yüksek rütbeleri terfi eder ve sandıktan daha büyük ödüller kazanırsın. Eyvallah yardımcı. Al diyelim. Abi ben e, elmasımız var zaten ama bizim altınımıza ihtiyacımız var diyerek ben altın al almak istiyorum. Evet arkadaşlar, buradan da okçu kulesini yükseltelim arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bu kadar da evet. Like atmayı unutmayın. Burada kırmızı bir şey varmış. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu videoları gelecek. Aslında Arena of Valor'da mı çeksem ya?